Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle Ahmet Altan'ın büyüleyici eseri Kristal Denizaltı üzerine derin bir yolculuğa çıkacağız. İnsan doğasının karmaşıklığını, aşkın, kıskançlığın, bağlılığın ve özgürlüğün uçurumlarında dolaşarak ele alan bu kitap, her bir satırında düşünmeye ve hissetmeye davet ediyor. Hazırsanız, gelin hep birlikte kristal bir denizaltının içinde insan ruhunun en derin noktalarına doğru dalış yapalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ahmet Altan'ın Kristal Denizaltı adlı eseri, hem bir deneme kitabı hem de bir felsefi manifesto gibi okunabilir. Kitap, insanın kendi içsel dünyasında yaptığı keşifleri, hayatın karmaşıklığını ve duygusal çelişkilerini ele alıyor. Hafızamızın bizden bağımsız bir şekilde çalıştığını düşünebilir misiniz? Altan, hafızayı bir denizaltına benzetir. Saklanan anılar, bir gün ansızın yüzeye çıkabilir. Tıpkı kitapta olduğu gibi, biz de bugün o denizaltının içinde saklananları keşfedeceğiz. Eserin belki de en çarpıcı bölümlerinden biri, "Ey biz birbirimizin hiçbir şeyi olacaktık e ifadesiyle açılan kısım. Goethe'nin bir mektubundan ilham alınarak yazılmış bu bölümde, Altan, aşkın sahip olma ve özgürlük arasındaki ince çizgisini tartışıyor. Aşk, bir bağlanma arzusu mudur yoksa sevdiğiniz kişiye özgürlüğünü verebilme cesareti mi? Bir diğer çarpıcı soru da şu, e birbirimizin her şeyi olmak e ne kadar gerçekçi? Altan'a göre, sahiplenme arzusu aşkı boğabilir. Oysa hiçbir şeyden başlayan bir aşk, daha özgür ve daha sürdürülebilir bir bağ yaratabilir. Ve sonra şu noktaya geliriz, sevgi ve kıskançlık. Altan, kıskançlığı içimizdeki kara bir kuş olarak betimliyor. Sevgiyle başlar, ancak zamanla bizi kemiren bir yaratığa dönüşebilir. Peki ya siz? Sevginizi kıskançlıkla nasıl dengeliyorsunuz? Altan'ın, kadınları ve ilişkileri ele aldığı bölümler, kitabın belki de en incelikli yerleri. Bir kadınla üç şey yapabilirsiniz. Ya onu seversiniz, ya onun için acı çekersiniz ya da onu yazarsınız. Bu cümle, Altan'ın kadınları hem bir ilham kaynağı hem de bir gizem olarak gördüğünü açıkça ortaya koyuyor. Ancak burada bir soru var. Kadını sevmek, onun için acı çekmek ve onu yazmak arasında bir sıralama mı vardır? Yoksa hepsi aynı anda mı yaşanır? Öteki kadın e kavramına gelince, her kadının içinde biri öteki kadına vardır. Bu, hem çekici hem de korkutucu bir arketiptir. Altan, tüm kadınların hem öteki kadın iyi olmaktan hoşlandığını hem de ondan nefret ettiğini savunur.
Tüm bu çelişkiler, insanın karmaşıklığını gösteren birer ayna değil de nedir? Bir diğer derin bölüm, Graham Greene'nin Zor Tercih romanına atıfla ele alınmış. Altan burada, aşkı Tanrı'yı sever gibi sevmek olarak tanımlar. Sevdiğiniz bir kişiyi görmeden, ona dokunmadan, sadece onun varlığına inanarak sevebilir misiniz? Sevginiz, bedensel bir bağın ötesine geçebilir mi? Bu sorular, aşkın manevi boyutunu sorgulamamıza neden oluyor. Eğer sevdiğiniz biri için Tanrı'yla pazarlık yapmanız gerekseydi, ona duyduğunuz sevgiyi hiç görmeden de sürdürebilir miydiniz? Bu, sadece bir aşk hikayesi değil, bir iman meselesi. Aşk, bir ruhun başka bir ruha dokunmasıdır. Altan, sanat ve hayat arasındaki ilişkiyi de masaya yatırır. Bir hikaye gerçeği yenebilir mi? Karen Bilice'nin Mumlar Söndü, Gece Bitti E hikayesi üzerinden, sanatın gerçeklerden daha kalıcı bir iz bırakabileceğini savunur. Ancak bazen, gerçeğin ağırlığı sanatın hayal gücünü bastırabilir. Hayat mı sanatı yener, yoksa sanat mı hayatı? Sorusu, Altan'ın eserinin alt metinlerinden biridir. Eserin bir başka önemli bölümü, kaderimizin bir yüzde değişebileceği düşüncesidir. Charlotte Corday örneğinde olduğu gibi, bir yüz, bir anda tüm hayatımızı etkileyebilir. İsviçreli genç bir adam, Corday'ın yüzüne bakarak ona aşık olur ve onun gibi ölmek ister. Bu, kaderin bir insanın hayatını nasıl şekillendirdiğini gösteren güçlü bir metafordur. Belki de hayatımız boyunca kaderimizi değiştirecek o özel yüzü arıyoruz. Proust'un etkisi, Altan'ın eserinde güçlü bir şekilde hissedilir. İnsanların görünmeyen yanlarının cazibesi, Proust'un eserlerinden ilhamla ele alınır. Görünürde küçümsediğimiz bir kişiye olan hislerimiz, zamanla dönüşebilir. Proust, bu dönüşümü incelikle anlatırken, Altan da bu fikri eserine işler. Zaman, aşkın ve insan ilişkilerinin en güçlü sınayıcısıdır. Aşk, kıskançlık, bağlılık, özgürlük ve sanat gibi evrensel temaları işlerken, okuyucusuna derin bir yolculuk sunuyor. Hapçe kalın.